Beraber uzun zaman sonra bir beş altı ay oldu video atmayalı. Neden atmıyorum? Çünkü abone olup like atmıyorsunuz. Ben platine kadar kastım. Ee, amacım şampiyona kadar gelmek. Bu arada ee, eğer bu videoya bir on like üzeri falan gelirse yeni videolar gelecek. Baya like atmıyorsunuz. Yani yedi abone yeter bana. Çünkü elli abone olmam lazım canlı yayın açmam için. Ve siz de izleyemezsiniz. Hem like atıp abone olmadığınız sürece. Icy Pool geldi. Ee, arkadaşlar bu arada fazla uğraşmayalım diye ben direkt e, platine geçtim. Yoksa ben buna sadece iki gün uğraştım diyecektim. Ya iki kere zıplamayı unuttum. Ben yine maça girip geleyim. Ha, niye kapat? Evet arkadaşlar, e, oyuncu bekleniyor diyor. Bu tarz videoların gelmesi için tekrar söylüyorum. Like atıp abone olmalısınız. Ve yorum da yapabilirsiniz aslında. Ama pek şey yapmıyorum yorumu. Önemsemiyorum. Yani kendiniz düşünebilirsiniz yorumlara yazmak dışında. Ama eğer beğeniyorsanız bunu like'la gösterebilirsiniz bana. Evet. Hoş geldi. Nasıl bilmiyorum. Bu arada iki üç sene sonra tekrardan yükledim Stumble Guys'ı. Ve hesabım duruyor. Hala eski hesabımdayım. Bir tane Stumble Guys videom var. Onu izlediyseniz görmüşsünüzdür hesabımı. Hala aynı. Sadece iki üç karakter falan çıkarttım. Onun dışında farklı bir şey yok. Evet. Ben bir Uh. Hop. Yemezler. Ben bir dedi kaçtı. Şimdi nasıl alacağız? Hop gel bakalım. Hmm. Let's go. Hadi easy. Ben uğraşmayacaktım. <gasps> Adam beni yok etti bildiğin ya. Hayır. Ee, şampiyon olduktan sonra bu arada göstereceğim. Şurayı kasacağız. Adam da platinmiş aslında. Yani ben, ben yumruğu vurmasaydım aslında on dördüncü olacaktım. Yani kırk beş artı alacaktım. Yine iyi yani. Boşuna da harcamamışım. Artı yetmiş beş aldık. Bu arada kaybedince, yani ilk elenen olunca e, şurada e, Neymiş? Ahşapta sıfır falan veriyor yani. Eksi yirmi beş falan veriyor. Bu arada küresel derecenin kilidi açıldı yazıyor şampiyonda. Oraya giriyoruz. Liderlik tablolarında zaten şampiyonlar gözüküyor. Ben de oraya girmeye çalışacağım. Ee, hadi devam. Yani bir de kasmak güzel geliyor. Brawl Stars çok oynamıyorum. Çok sıkıldım artık, sıkıldım. Bir de Brawl Stars'ta şey kasmak çok zor geliyor bana artık. Bayağıdır oynamadığım için. Hmm, aşamalı mı ne kasmak çok zor geliyor. dört aylık aşamalı gelmiş. Yani çok sıkıcı ama ya. Propes falan geldi de benim ilk bir dikkatimi çekti. Sonra aynı şeyler olduğu için Propes'te de pek şey yapmadım. Oo, geldim geldim. Hop. Keşke. Bu arada belki e, bugün bir video daha gelebilir. Like atıp abone olmazsanız gelmez de. Tabii yani bir günde zaten o kadar like gelmeyeceği için yani videoyu yine atarım da. Ama like atın siz yine de. Belki blokta şey gelir diyecektim, videosu korktum oğlum. Sen geleceksin değil mi büyücü? Büyüteceğim seni büyücü. Büyücü sen benden ne istiyorsun ya? Hayır. Hayır. Ya abi ya hayır ama ya. Eksi yirmi beş mi? elli beşe düşeceğiz. Yo. elliye gibi bir şeye düşeceğiz. Aynen. Bir hesaplayayım oradan. Aynen elliye düşeceğiz. dört yedi yüzde. Nasıl lan? Ha? Ha tamam. Arkadaşlar ben yetmiş geçen el yetmiş beşe artı aldık ya, ben e, dört bin yedi yüz yetmiş beşiz sanıyorum. E, eksi yirmi beş alınca da dört bin yedi yüz elli olacağız sandım. Yanlış hesaplama. Aslında yanlış hesaplama değil de yani yanlış anlama gibi oldu. Ice Pool geldi yine. Arkadaşlar bu arada Ice Pool'da e, iyi oynamanın tek yöntemi var. E, olduğun yerde durursan elenirsin. Zaten yumruk vururlar. O, sürekli Lego de işte Lego gibi bir şey değiştireceksin, plak. Ondan değiştireceksin. De sen yumruk atacaksın onlar atmadan. Sürekli gezersen zaten sana da bir şey olmuyor. Buraya gelirken duracak aynen.
Git. Git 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 git. Heh. Aynen bro. Bye bye. Let's go. Artı yüz, artı yüz. Yes. Let's go. Bum bum çık bum. Nukler. Bu arada arkadaşlar bir hedefim daha var benim. Bir arkadaşım bana sürekli kas kas diyordu. Ben de o, e, yeni yüklemiştim artık. iki üç senenin ardından. Arkadaşım da şu, göstereyim. Yani arkadaşlar. Bunlar bir bu. Yeni başladılar ama altın olmuşlar nasıl oldularsa. Biri de şu. Yok, bu aynısı. Bir de bu. Ya kas kas diyorlardı. Ben de kastım geçtim işte. Kastırtmayacaktınız bana. dört sekiz yüz olmuşuz bu arada. beş iki yüzde beş iki yüz ellide bitecek. beş bin iki yüz ellide bitiyor zaten. Platin iki olacağız ama bir anda eksi doksan beş yer. Bu arada sonuncu oluyor, olduğumuzda demiş miydim hatırlamıyorum da. Eksi doksan beş veya yüz yiyeceğiz. Yani çok sıkıntı. Bir el birinci olsak yani beş puan artı kalıyor yani bro. Yani şimdi ben elenip doksan, doksan beş eksi yersem yani sadece artı beş puan kalacak şu az önceki aldığımız birincilikten. O yüzden biraz dikkatli oynayacak. Hop sen bir git kardeş. Sen çok sen çok tedirgin gibisin ya. Let's go. Hop sen de git. Ya ya gelmeyin ya. Şuraya. Woo! Bu arada arkadaşlar şuradan da yer değiştirebilirsiniz. Şöyle şekil. Korktum. Bu arada şunlara da dikkat edin arkadaşlar. Şurada şey yumruk attığım yere. Çünkü oradan da bir şeyler gelebiliyor. Bakın. Abi işte dediğim şey buydu ya. Tam dediğim şeyde öldüm arkadaşlar. Tam atlayacaktım da hayır. Ya bir anda gelince göremedim. Ya artık kırk beş üçüncülük. Ya aynen. Yine iyi. dört yüz dört yüz beş puan kalmış ya. Altın iki olmamıza. Yani şu an bayağı iyi gidiyoruz. Ben yine maçta görüşürüz. Açalım. Evet arkadaşlar, U F O'm geldi. Ee, kötü bir map. Aslında map değil de oyun. Ya ben Pek sevmiyorum. Özellikle şu mavi U F O'ları. Mavi U F O'lar olmasa gerçekten yani bu oyun oh. Abi İnşallah eksi yirmi beş. Hadi. Arkadaşlar eee, eksi yirmi beş yersek yirmiye düşeceğiz diye şey yapıyorum. Ya yirmi ya da on beşe düşeceğiz. Hadi. Dın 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 dın. Aynen yirmi tahmini. Aynen. Dun dun tin ton tin tan tan tan. Bu arada arkadaşlar e, eğer ben bu videoyu atana kadar elli abone olursak, yani bu seriyi bitirene kadar elli abone olursak e, herkese, yani bütün canlı yayına gelenleri elli abone olduğumuzda canlı yayın açabiliyoruz. Canlı yayınlara gelen, canlı yayına gelenleri, bütün Stumble Guys yükleyenleri arkadaş olarak ekleyeceğim derken Legendary ne? Ben bunun Legendary'sini bilmiyorum ki. Legendary mi? <gasps> Abi korktum, bu ne? Legendary buymuş. Abi benim işim zor ya. Abi şu bize doğru mu geliyor? Abi yapma, oyun dondu. Hayır ya. Ya abi ya. Of. Ben sorunu arkadaşlar. Sorun yokmuş. Eksi doksan beş yemişiz sadece. Ya birinciliğim boşa gitti, birinciliğim. Aa. Of. Legendary geldi. Okey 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 okey. Bu kolay biter. Hoppa. Bu arada arkadaşlar e, bugün Block Dash videosu atacağım demiştim. İki tane atabilirim. Biri Clutch'la alakalı. Diğeri de yani o sürpriz. O beşte falan gelebilir o video. Hemen bunun arkasına çekeceğim bu arada şu e, Clutch'lı videoyu. Çünkü bayağıdır videoda çekmiyoruz. Yani.
Hayır, hayır. Let's go, saniyesi bitti. Hoppa. Bay bay. Şş, beni görmedi. Arkadaşlar ben bugün platin iki olmadan videoyu bitirmeyeceğim. Ya pek bir şey kasamadık aslında ya. Çok zordu ama. Arkadaşlar neyse, bu farklı bir videoda artık yine şey yapacağız. Daha iyi kasacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay.